Nüfusun yoğun olarak yaşadığı ve artmaya da devam ettiği Başakşehir'de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın projeleri devam ediyor.
Başakşehir Kayaşehir Metro Hattı projesi 6.2 kilometre olup 4 istasyondan oluşmaktadır. Bunlar sırasıyla Onurkent, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi, Toplu Konutlar ve Kayaşehir İstasyonu'dur.
Bulunduğumuz hattı bakanlık %5 seviyesindeyken aldı ve çok kısa sürede rekor ilerleme kaydedildi.
Mayıs 2020 tarihinde devraldığımız bu projenin yaklaşık 15-16 ay gibi kısa bir sürede %72 mertebelerine ulaşmış bulunmaktayız.
Hatta çalışmalar da titizlikle devam ediyor.
Bakırköy'den binen bir vatandaşımız bu metro hattı sayesinde Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne, yine Halkalı Havalimanı metro hattı entegrasyonu ile İstanbul Havalimanı'na ulaşımını sağlayabilecektir.
Yerin 30 metre altındayım. Burası tamamlandığında Kayaşehir İstasyonu olarak hizmet verecek. Şu anda da içeride püskürtme beton uygulaması yapılıyor. Yani bu uygulama sayesinde kalıcı beton uygulamasına kadar tünelin güvenliği sağlanmış oluyor.
İstasyon tünelleri özelinde %90 ilerleme, kuyruk tüneli özelinde ise %60 ilerleme seviyelerine ulaştık.
Başakşehir Kayaşehir metro hattının en önemli durağı aslında Çam ve Sakura Hastanesi'nin olduğu durak. Çünkü hastaneye ulaşım yalnızca dolmuş ve otobüslerle sağlanabiliyor. Bu da otobüs duraklarında uzun bekleyişler demek. Ama metro hizmete girdiği zaman hem hastaların hem de refakatçilerinin mağduriyetleri son bulacak.
Bir saattir bir hattın gelmesini bekliyorum diyebilirim. Gelirken de çok zorlandım. Şimdi giderken de donuyorum, burada bekliyorum.
5 aktarmayla geldim buraya.
Hamilesiniz, sizin nasıldı yolculuk?
Yolculuk kötü vallahi çünkü bayağı minibüs dolanıyor.
Hastanenin bir de gerçekten güzel hastane.
Bir metro açılacak ve bir durağı da Çam ve Sakura Hastanesi olacak.
Valla çok iyi olur bence. Şu an bak bir saate yakındır burada bekliyoruz soğukta.
Gerçekten insanların buna ihtiyacı var. Herkesin arabası yok. Araba olsa bile trafik sıkıntısı var. Bence çok iyi olur.
7/24 çalışma esasına bağlı olarak tüm gayret ve özverimizle çalışmalara devam etmekteyiz.